Merhabalar dostlar, yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş on altı otuz yedi arkadaşlar, kamu aydınlatma platformuna Smart Güneş Enerjisi Teknolojiler Araştırma Geliştirme Üretim Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Çok ciddi bir iş ilişkisi haberi arkadaşlar, hisseyi resmen zıplattı arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman ne diyor? Şirketimizin yüzde yüz bağlı ortaklığı, ortağı Smart Güneş Enerji Ekipmanları Pazarlama A Ş ile yurt içinde yerleşik bir müşterisi arasında K D V hariç kırk iki milyon yedi yüz yetmiş bin Amerikan doları arkadaşlar. Bakın Türk lirası karşılığı da bir doların kırk bir lira otuz sekiz kuruş olduğunu düşünürsek bir milyar yedi yüz altmış dokuz milyon. Düz bir, bir düz olarak da biz ona bir milyar yedi yüz elli milyon diyelim. Ee, bir milyar yedi yüz elli milyon T L tutarında depolamalı güneş enerji santrali geliştirme ve anahtar teslimi kurulum sözleşmesi imzalamıştır. Kurulumuna iki bin yirmi altı yılında başlangıç başlanacak olup söz konusu projenin iki bin yirmi altı yılının sonuçlandırılması planlanmaktadır diyor arkadaşlar. Söz konusu proje, proje geliştirme faaliyetlerimiz kapsamında şirketimiz tarafından geliştirilmiş olup projede Ali Ağa Entegre Üretim Tesisimizde üretim yapılan yerli güneş hücreleri kullanılarak üretecek olan yerli güneş panelleri kullanacaktır arkadaşlar. Yani katma değerli ürünler maşallah maşallah diyelim. Dediğimiz gibi arkadaşlar hisse bir anda otuz bir liralardan otuz üç liralara kadar yaklaşık otuz iki doksan sekize kadar hızlı bir çıkış yaptı. Arkasından günü otuz iki lira sıfır sekiz kuruştan yüzde beş nokta yetmiş dört arkadaşlar. Bakın yüzde yedi yüzde sekiz civarındayken kadar yükseldi. Tavana gidemedi ama yüzde arkadaşlar beş nokta yetmiş dörtte günü kapattı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu aldığı işle beraber geçen sene aldığı işin bir nokta üç katına kadar çıktı arkadaşlar. Oldukça verimli bir sene geçiriyor bu sene. Hayırlısı bakalım. Kanalıma arkadaşlar aşağıdaki katıl butonundan destek üç üzeri pakette de üye olarak e, üyeler özel videolarımızdan fırsat olabilecek hisseler, taban ve tavan videolarıyla haftalık listeme de ulaşabilirsiniz. TikTok'taki aboneler de aynı şekilde profil sayfamdan abonelik kısmından abonelikle bununla arkadaşlar bu videolara ulaşabilirler. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.